Evde en kolay, en basit nasıl yapabiliriz Ramazan pidesini?
Efendim, bunu pratik olarak gösterebiliriz isterseniz. Unumuz, tuzumuz, suyumuz ve mayamız var içine kattığımız. Üzerine isteyen alerjen durumu olmayanlar için yumurtamız var sarısından. Altına kepeğimiz var ve üzerine susam ve çörek otu ekliyoruz. 5 su bardağı özel amaçlı buğday unumuz var. 1 çay kaşığı tuzumuz var. 1 paket yaş mayamız var. Yaklaşık olarak 12-13 gram ağırlığında. 2 su bardağı da suyumuz var. Yoğurma safhasına geçiyoruz şimdi pratik bir şekilde. Hamurumuzu göz hizasında ikiye böleceğiz. Daha önceden hazır olan kepeğimizi hamurumuzun altına koymak için, yapışmaması için hamurlarımızı kesinlikle rüzgar almayacak şekilde üzerine kapatıyoruz ve 1 saat dinlendirmeye bekletip bırakıyoruz. Pidemiz hazır. Pidemizi 200 derecede 12 dakika pişirdik. Yoğurmaya çok dikkat etmeleri gerekirler. Özellikle suyu yavaş yavaş vermeleri gerekiyor. Çünkü suyu çok rahat yedirmeleri lazım. Suyu yemezse homojen yapısı olmaz. Pide bu şekilde böyle yumuşak olmaz. İsterse sarı buğdayla, ekşi mayayla, tam buğdayla yapabilirler.